Bu animemizde Kaptan Ablanın hızlı düşüş yaşadığı, iğrenç göndermelerin denendiği ve sonunda yine hiç sınıf atlamayan Midoriya ve arkadaşlarının nasıl acı çektiğini izliyoruz. İşin kötü tarafı ise şu, bu acıya biz de dahil oluyoruz. Hiç bekletmeden direkt olaylara girelim. Mesela şu Kaptan Amerika abla. Bu ablayı fragmanda koydular. Hatta ikinci fragmanı da bu ablayla alakalı yaptılar. Böyle geliyor gönlümün efendisi şeklinde bize gösterdiler, gösterdiler. Sonra iki bölüm içerisinde dayak yiyip gönderdiler. Bak ablanın heybetine hiçbir şey diyemem. Çünkü öldüğünde bile şuradaki herkesten fazla iş yaptı. O kısa dövüşte de zeki bir abla olduğunu da bize gösterdi. Ama niye iki bölüm? Bu kadar böyle yeni sezon yeni sezon bu abla bu abla deyip deyip milleti bu ablayla gaza getirdiniz. Sonra fıs çıkıyor. Beni sinir eden nokta tam olarak burası. Bu kadar bu ablanın üzerinde durmayın bari. Bu kadar kısa sürede ölecekse. Şimdi geliyorum diğer bir olaya. Ha bu olay var ya beni çıldırttı ya. Böyle kafayı yedim. Şimdi içlerine bir tane hain varmış. Evet yanlış duymadınız. Bu sınıfın içinde bir tane hain varmış. Şöyle söyleyeyim, ben hiç beklemezdim. Tamam hain olur orada diyordum. Ama sınıftan birisinin olacağını hiç düşünmezdim. Her neyse bu karnından bir şey fışkıran abinin hain olduğunu öğrenen şu görünmez ablamız sizce oraya kimi çağırıyor? Şöyle bir tahmin edin. Ya bak insan, insan diyorum, iki dakika otursa ve düşünse bu gibi durumlarda kim daha mantıklı karar verebilir diye cevabı çok rahat bulur. Ama o sorunun cevabı kesinlikle ve kesinlikle Midoriya olmaz. Olmaz acı. Herkes olur ama o olmaz. Neden mi böyle söylüyorum? Belli de ondan. Adam ortada olan, bakın herkesin gördüğü şeyi inkar ediyor ya. Adamın ki hiç bu vasıfsızdan böyle bir şey beklemezdim. Her neyse deli gibi casusluk yapıyor ya. Anası babası bu adama hizmet ediyor. Bizim sır malın önde gideni de diyor ki yapmamıştır. Bilerek olmamıştır o. Beynini Tomura'nın zıplattığı insanımsı varlık. Ulan bu adamın casus olduğunu kanıtlaması için daha sana ne lazım? Adamda All for One'ın cep telefonu bile var. Ya sen neyden bahsediyorsun? Her gece All for One'dan uyudun mu diye mesaj alıyor bu adam. Hadi diyeceğim ki bak, kahramanların götlere geldiğinden bile itibar yapsa bir şey demeyeceğim. Hadi böyle göz ardı edeceğim. Ulan adam sizi baştan beri ispiyonlamış. Baştan beri. Hani bunun bir savunulacak yanı yok. Sen çıkmışsın gelmişsin diyorsun ki affedelim biz onu. Ya bir git ya, ya bir kalk yürü git şuradan ya. Akıl var mantık var ya. Azıcık bir düşün ya. Ulan azıcık bu süre zarfında zarar görenlere saygın olsun ya. Lan azıcık ya.
Senden tek istediğim bu. Senin keyfine göre hareket etme. Bir düşün. Gençler kusura bakmayın ağzımı bozdum ama harbi yani insanın aklıyla dalga geçen bir olay. Dalga demişken de yani bu sezon o kadar çok böyle nasıl diyeyim kendilerince dalga geçtiklerini sandılar ki bir de bunun animeyi güzelleştirdiğini falan da sanıyorlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Buna örnek vermem gerekirse de ilki yani bu, bu ilki gerçekten beni çok güldürdü. Animede Japonya Amerikalılara güvenip işe giriyor. Amerikalılarla. <laughs> Japonya. <laughs> Ya bir şey soracağım. Ayıptır sorması ama hangi Japonya o? Hani bana onun bir infosunu verseniz güzel olur. Hani bilmiyorum, milletle dalga geçeceğiz diye gerçekten çok farklı seviyelere uçtunuz. Ha biraz frenleyin kendinizi. Diğer bir dalga geçtikleri olay, bakın burası da çok mühim. Diğer bir dalga geçtikleri olay da animenin sonunu belirleyen bir olay. Aynı zamanda Tomura'nın da büyük ihtimalle kaybetmesine sebep olan bir olay. Bizim Lemillion, hani o heybetli adam dediğimiz, karizmatik dediğimiz abimiz güldürmek amaçlı ki böyle olduğunu düşünüyorum ben. Başka daha türlü yorumlayamıyorum çünkü. Tomura'ya twerk atıyor. Gerçekten bravo. Gerçekten bravo. Adamın şu ana kadarki bütün karizmasını aldınız, smaçı attınız. Bitti. Ben hayatımda böylesine saçma bir şey görmedim. Umarım yediğiniz halt ile memnunsunuzdur. Umarım o hedeflediğiniz geri dönüş size gelmiştir. Yani sırf komiklik adı altında yaptığınız rezilliği, neyse aman boş ver. Yani ne diyeceğim? Her neyse. Yani sonuç olarak Tomura'nın kaybetmesi sebep olan bir olaydı bu olayda. Tamam, şu ana kadar konuştuk ettik ama şu da bir gerçek. Adamlar çok iyi plan yapıp çok sistematik saldırdılar. Geçen sezonda bunu yapmışlardı. Bu sezonda yaptılar. Güzeldi yani. İyiydi. Ha tek fark bu sefer uzatma uğruna eline yüzüne bulaştırmaları. Bir de burada bize Midoriya'nın nasıl finger dash'ini gösteriyorlar. Tabi oğlum. Diğer tarafta millet Midoriya nerede? Midoriya çabuk gelsin. Midoriya'sız biz yapamayız. Midoriya gel beni al derken diğer tarafta Midoriya'nın umrunda bile değil. İşte şu yerçekimsiz abla olmasa bizim Midoriya oraya gitmeyecek bile. Hani derler ya bozuk saat günde iki defa doğruyu gösterir diye. İşte bu ablam ilkini gerçekleştirmiş olacak ki Midoriya hatırlatıp Midoriya gitti. Bir de şu yerçekimsiz ablaya değinince aklıma geldi. Ulan siz koskoca gökyüzünden aşağıya doğru düşüyorsunuz. Birisi neredeyse ölüme yakın, diğerisinin ne olduğu belli değil. Dedikodu yapıyorsunuz ya. İnsan bir düşünür oturur der ki ulan biz şu an ne yapıyoruz? Sen dünyanın içinden geçmeye doğru ilerliyorsun. Sen ölüyorsun. Hani bir durup ulan biz aşağı düşüyoruz niye dedikodu yapıyoruz? Cık, O daha önemli çünkü. Dünyanın kaderini belirleyen işte tam olarak o dedikodu. Çok ilginç ya gerçekten bu sezon gerçekten bu animenin çok farklı şeylerini deneyimledim yani. Şimdi siz animeyi izlerken büyük ihtimalle şu soruyu sormuş olabilirsiniz. Ulan Japonya götlere gelmiş, Japonya'daki tek okul U A mi? Yani bizimkilerin okuduğu okul mu? Bunun cevabı evet. Başka bir okul yok. Ama hani daha önceden turnuva yok. Başka okul yok. Ama turnuva yok. Başka okul yok. Akıllarına son üç bölüm geliyor. O son üç bölümde de üç kişi geliyor ha. üç kişi. Diğerleri yine yok ortada. Japonya götlere geliyor ama bu sırada. Zaten onların gelmesi de bir şey ifade etmiyor. Çünkü All for One en iyi durumunda. Önüne gelen tek atıyor. En azından denemişler. Ne diyeyim yani? En azından hani bak böyle bir şeyler vardı. Hatırlarsınız demişler yani. Animenin bu sezonda değinmek istediğim son hususlardan birincisi Kacchan. Daha önce de söylemiştim. Ben Kacchan'ı sevmem diye. Hala daha sevmiyorum. Ama helal olsun. Bu sezonda gerçekten adamın azmini kutluyorum ya. Şurada dört senedir, beş senedir hatta daha da fazla kahraman olan insanlar var. Şu çocuğun yüzde biri kadar azimleri yok. yüzde biri kadar da çabalamıyorlar. Ve yüzde biri kadar da iş yapmıyorlar. Bak çok değil. Şu çocuğun azminin yüzde biri diğerlerinde olsa şu an biz bu durumda olmazdık. Gerçekten bak. Değinmek istediğim son iki... Dışarıda düğün mü var lan? Ulan tam da benim seslendirme yapacağım vakte geldi ya. Böyle bir şey mi olur ya? Neyse. Dışarıdan düğün sesi falan gelirse kusura bakmayın. Ee, ne diyordum ben ya? Ee, heh, değinmek istediğim son iki husus vardı. Bunlardan birincisi All for One'a olan saygım katlandı. Hani gerçekten helal olsun adama ya. Adam ideallerini yaşatmak için her şeyi planlamış. Bak şu dev varlığın önceki sezon değil de ne hikmetse bu sezon bizimkine trip atıp saldırması, diğerlerinin birleşip bizimkine saldırması, bizimkinin de boş durmayıp onlara karşı plan üretmesi falan bayağı iyiydi. Hani adam diyor ya, hani bize kötü mötü diyorsunuz ya, biz kime göre kötüyüz? Neye göre kötüyüz? Kim belirliyor bunu? O yüzden bundan dolayı da diyor milletin hayal kurmasını engelleyeceğim. Ki bu yargılar oluşmayacak. Bu da benim hayalim diyor. Ya abi adamın vizyona bakar mısın ya? Bunun etik olarak iyi kötülüğünü sorgulamıyor. Bunun ne kadar sağlam bir vizyon olduğunu sorguluyorum burada. Gerçekten çok sağlam bir vizyonu var bu abinin. Zaten animede sağlam vizyon olan bir tanesi All for One, diğeri ise All Might. Bakın şunu da iddia ediyorum ben. Şu ana kadar hiçbir kahraman, One for All içindeki kahramanlar da dahil buna, hiçbiri All Might'ın seviyesine, All Might'ın vizyon kalitesine ulaşamayacak. Yani bu tamamıyla gerçek. Ve bu iki vizyonlu insan birbirlerine kapıştığında aldığım zevkin haddi hesabı yok. Abi çünkü dövüşlerinde bir anlam var. Bir anlam. Mesela aynı şekilde Tomura ile Midoriya'nın kapışmasını izliyoruz. Ne hissediyorsunuz? Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü bir tarafta daha kendisini keşfedememiş biri varken, daha vizyonu mizyonu daha hiçbir şeyi belli olmayan bir adam varken, diğer tarafta vizyonun aşırı saçma ve ütopik olan birisi var.
Şimdi bu ikisi kapışında ben hiçbir şey hissetmiyorum. Tamam görsel kalite iyi. Tamam birbirleriyle kapışmaları falan güzel. Ama boş. Hani duygu dolu değil. Ben diyordum ki bu sezon anlam bulurlar. Özellikle Midoriya için. Çünkü Midoriya bazı şeyleri önceki sezon yaşadığında dedim ki bir anlam bulur en azından. Ha, öyle düşünüyordum. Ama yok. Tomura'dan zaten ümidi kestim ben. Tomura boş gelmiş boş gidecek. Ve adamların şu son üç bölümde All Might ile All for One'ın dövüşünü koyması. Ben hani o dövüşü gördüm. Hele All Might'ın o gülüşünü falan gördüm, duydum var ya.
人の役に立てて嬉しい。
Abi kendimden geçtim. Abi sen ne yapıyorsun ya? Yani ölümünün geleceğini bilmesine rağmen koşarak gitmesi sırf vizyonu için, sırf birileri bir şey yap... Ya abi çok iyi ya. Ben bu, bu bak. Animenin iki yanı var iyi olan. Bir tanesi Kacchan, bir tanesi bu. Ya zaten bu Nirvana. Ben beklemiyordum bu ikisinin dövüşmesini. Tekrardan bu ikisinin dövüşmesini gördüm ve dedim ki ya çok iyi. Zaten hani az önce de dediğim gibi All Might'ın ölümüne girmesi, o gülüşü falan hani bambaşka bir seviye. Ama işte sonuç olarak bu. Yine biz All Might'ı konuşuyoruz yani. Hala da biz All for One'ı konuşuyoruz yani. Biz bu animenin bu sezonuna on üzerinden beş puan veriyoruz. Bu seriye böyle bir video yapacağım aklıma hiç gelmezdi. Gerçekten bak. Gerek yersiz şaka yapmaları olsun, dalga geçmeleri olsun, saçma olay bağlamları olsun, gereksiz göndermeler olsun. Yani bu işin kötü tarafının sadece birkaç kısmı. Bu sezonda iyi olan bir Kacchan'ın dövüşü, All Might ile All for One'ın dövüşü, diğeri ise her ne kadar az olduğunu düşünsem de Kaptan Amerika ablamın dövüşü. İyi olanlar sadece bunlardı. Bunları da toplasan on bölüm zor eder. Onun harici gerçekten çok kötüydü. Ne dövüş mentalitesi var, ne vizyon var, ne bir şey var. Sıfır ya. Gerçekten. Ve işin kötü tarafı da ne biliyor musunuz? Ne olacağı çok belli. Kacchan uyanacak, Midoriya ile Tomura'yı dövecekler. Sonra All Might da All for One'la beraber dövüşüp ikisi beraber birbirlerine diğer tarafa yollayacak. Ya da en kötüsü All for One bizim All Might'ı yendikten sonra Tomura'nın yanına gidecek. Kacchan'la Midoriya birleşip bu ikisini dövecek. Ya bu iki ihtimalden birisi. Ya çok belli. Hadi en kötü bizimkilerden de birisi ölsün. Olayın gelişimi belli. En azından All for One'la All Might'ın dövüşünü bu sezon yapmasaydın. Tamam, neden yaptıklarını biliyorum. Eğlendim mi? Eğlendim. Ha, dövüş bölümü için kızgın mıyım? Kızgınım. Ama yaptıkları neden olduğu belli. Yani az önce de dediğim gibi seri gidiyordu. Heyecan verici bir şeyler lazım. Adam bir sonraki sezon yapacağı olayı hızlıca bu sezon yapmış. Bittiği yerden çok belli. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sezon çok daha iyi olabilirdi. Ben en azından Midoriya'nın biraz daha böyle vizyon kendisine eklemesini düşünüyordum. Yani en azından düzeltmesini düşünüyordum. Tomura'nın adam akıllı bir kişiliğe oturmasını düşünüyordum. Yani bunlar olur, güzel bir fight görürüz düşünüyordum. Ama hiçbir olmadı ya. Gerçekten bomboş bir sezonlara. Bomboş yani. Son fightlar olmasa bomboştu. Üzücü. Başınıza artık bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.